Batarya kutusu projemizde üretime geçmeden önce son bir kez tüm komponentlerin dahil olduğu bir montaj görmek istedik ve bunun için tasarımdaki arkadaşımızın birine Project Planning üzerinden görevini atadık. Görevi kabul eden arkadaşımız hızlı bir şekilde aksiyon aldı ve montajını gerçekleştirdi. Bu montaj üzerinde kritik almaya başladık ve üretime hazır halde olduğunun son bir kez kanaatine getirdik ve üretim aşamasına geçirdik. üç D Experience platformunun bizim gibi sürekli bir fiil üretimin içinde olan takımlara sağladığı en önemli kriterlerin başını çeken bence zaman yönetimidir. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Biz sürekli bir, e, iletişim halinde olmamız gerekir ve bu iletişim halinde sürekli sağlayamamamız durumunda bu hem zamandan hem de bizim gibi takımların maliyetini etkileyen önemli unsurlardandır. Yani bu zamanın ileriye götürmemiz gereken konularda üç D Experience platformu içerisinde bize sunmuş olduğu birçok uygulamayla bu zaman kriterini en minimalize edebilmemiz haline getirmiş bulunmaktadır. Sadece bununla da kalmayıp sektörde kullanılan çok fazla uygulamaların tek bir çatı altında toplayıp bize sunması bizim için en önemli kriterlerden biri de oldu. Bu da bizim tüm arkadaşlarımızın tek bir çatı altında toplanıp işlerimizin aksamadan sürekli rayında olmasını ve kontrol edilebilme olanağını bizim için arttırmış oldu. Bu da ister istemez takımların aradığı en önemli kriterlerden birisidir. Biz Pehlivan Team olarak batarya kutusu projemizde üç D Experience platformunu deneyimledik ve çok memnun kaldık. Artık Pehlivan Team olarak tüm aşamalarımızı üç D Experience platformuna geçirmekte karar kıldık. Siz de takımınızı bir adım öne götürmek istiyorsanız üç D Experience platformunda yerinizi almanızı tavsiye ediyoruz.